Merhaba arkadaşlar. Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle on ikinci sınıf Almanca dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Yazının P D F'i açıklama kısmında mevcuttur. Her zaman söylediğimiz gibi P D F'ten bakıp daha önce oradan kendiniz çözmeye çalıştıktan sonra buradan takip ederseniz konuları daha iyi kavrayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Başlıyoruz. bir. Ich hab, ich, Punkt, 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 im Sommerkurs Deutsch, no, Punkt, Punkt, Punkt. Evet, burada perfekt bir cümle var. Haben ve fiilin üçüncü hali var. Ondan anlıyoruz. Haben özneye göre çekimleniyor. Esas fiilimiz de üçüncü şekilde, fiilin üçüncü halinde cümlenin sonuna gidiyor. Evet, altta A, A, haben gelernt, B, habe gelehrt, C, habe gelernt, D, haben gelernt. Düzgün olarak hangisinde verilmiş? C şıkkında verilmiş. Ich habe im Sommerkurs Deutsch gelernt. Yaz kursunda Almanca öğrendim. Perfekt zamanda bir cümle. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Hasan Punkt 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 an seinen Freunden eine Postkarte Punkt Punkt Punkt. Hasan arkadaşlarına posta kartı yazdı olacak. A. Habe schreiben, B. Hat schreibe, Hat schreibe, C. Hat geschrieben, D. Habe geschrieben. Haben e, üçüncü tekil şahsa göre çekimlendiğinde hat oluyor. Bunu daha önceki bilgilerde vermiştik. Ich habe, du hast, er, sie, es hat derken er hat, yani Hasan hat an seinen Freunden eine Postkarte geschrieben. Geschrieben. Evet, geschrieben. Burada ben de yanlış yazmışım. Onu da düzeltelim. İ ile E yer değiştirecek. Geschrieben. Evet, C şıkkı doğru. Geschrieben, geschrieben değil, schreiben, schrieb, geschrieben olacak üçüncü halinde. Yine aynı şekilde yukarıdaki perfect bir zaman. üç. Der Lehrer Punkt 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 ins Theater Punkt Punkt Punkt. Öğretmen sinemaya gitti diyeceğiz burada da demek ki. Evet. Ist gegangen, ist gegangen, hat gegangen, hat gegehen. Hatları eliyoruz şimdi. C ve D'yi eliyoruz. Neden? Hareketli fiillerimizde sein alıyordu. Bir yerden bir yere hareket var. Der Lehrer ist ins Theater gegangen. A şıkkı doğru cevap. Yine perfekt bir cümle. Öğretmen tiyatroya gitti.
Yardımcı fiil olarak haben veya sein kullanıyordu Perfekt'te. Esas fiilimizde gehen, kommen, schreiben, lernen gibi fiillerde cümlenin sonuna üçüncü halde gidiyor. Bunları ezberleyeceğiz, öğreneceğiz. Yoksa e, bilemiyoruz. O karışacak o zaman. Gehen, ging, gegangen, schreiben, schrieb, geschrieben, lernen, lernte, gelernt gibi. Bunlara dikkat ederseniz, öğretmeniniz anlatırken de dinlerseniz daha güzel kavrarsınız. dört. Gestern Punkt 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 ich in der Wald spazieren Punkt Punkt Punkt. Evet. Dün ben ormanda gezinti yaptım, gezdim anlamında olacak. A. Bin gegangen, B. Bin gegangen, C. Sein gegangen, D. Habe gegangen. Ne olacak? Bin gegangen B. Gestern bin ich in den Wald spazieren gegangen. Yine fiilin üçüncü hali sein fiilimiz kullanılıyor. Hareketli fiillerde sein demiştik. İstisnalarımız var. Onlara sıra geldiğinde açıklamalarda bulunacağız. beş. Wann Punkt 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 deine Freundin gekommen deine Freundin Punkt Punkt Punkt. A. Hat gekommen. B. Habe gekommen. C. Ist gekommen. D. Ist gekommen. Ne olacak? Ist gekommen D şıkkı doğru cevabımız. Wann ist deine Freundin gekommen? Senin arkadaşın, arkadaşın ne zaman geldi? Yine perfekt bir cümle. altı. Sie hat einen langen Hals. Onun Sie hat einen langen Hals. Onun uzun bir boğazı var. Sie ist no, Punkt, Punkt, Punkt. Aşağıda hayvanlar verilmiş. Die Schlange, die Giraffe, die Katze, die Schildkröte. Nedir? Die Giraffe. Evet. Uzun bir boğazı var. Zürafayı tarif ediyor. Sie ist die Giraffe. Giraffe. Die Katze, die Schildkröte. yedi. Sie ist klein und läuft sehr langsam. Sie ist Punkt, Punkt, Punkt. O küçük ve çok yavaş gidiyor. Sie ist neymiş bakalım? Die A, die Giraffe, zürafa. B, die Katze, kedi. C, die Schildkröte, kaplumbağa. Das Känguru, kanguru. Hangisi? Kaplumbağa. Die Schildkröte. Sie ist die Schildkröte.
sekiz. Im Ramadan muss Im Ramadan muss man tagsüber dreißig Tagen Punkt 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 boşluk var. Ee, evet, Ramazan'da ne yapılır? otuz gün boyunca oruç tutulur. A. Fasten, B. Essen, D. C. Trinke, D. Kaufen. Fasten, fasten oruç tutmak. Im Ramadan muss man tagsüber dreißig Tagen, dreißig Tagen fasten, oruç tutulur. dokuz. Im Ramadan, Im Ramadan, Punkt, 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 die Muslims tagsüber nicht essen. Nicht essen yemek yemek, nicht essen yememek. Müslümanlar gün boyunca ne yapıyorlar? Yemek yemiyor oruç tutarken, onu ifade eden bir cümle. A. Könnten, B. Dürfen, B. Darfen, C. Dürfen, D. Könne. Yani Ramazan'da yemek yemeye izinli değiller anlamında olan dürfen kullanılıyor. Im Ramadan dürfen die Muslims tagsüber nicht essen. Bunun soruya geldik arkadaşlar. Atatürk Punkt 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 im Dolmabahçe Palaste. Nerede öldü? Evet. A. Sterben, B. Starben, C. Starb, D. Sterben. Sterben ölmek, starb gestorben. Burada Präteritum bir cümle. Atatürk starb. Evet, starb C şıkkı doğru. C yazacağız. Atatürk starb in Dolmabahçe Palaste. on bir. Frieden im Lande, Frieden Punkt Punkt Punkt. Frieden dünyada barış, pardon yurtta barış, dünyada barış. A. In der Welt dünyada, Aus der Welt dünyadan, B. C. In Ankara, D. In İstanbul. Ne olacak? Dünyada, in der Welt. Frieden im Lande, Frieden in der Welt. Evet, Atatürk'ün sözünden bir cümlemiz var, sorumuz var. on iki. Meine ganze Hoffnung ist, benim bütün umudu, umudum kimdedir? Gençliktedir. A. Die Alter, B. Die Jugend, C. Die Kinder, D. Die Menschen. B. Die Jugend. Meine ganze Hoffnung ist die Jugend. Benim bütün umudum gençliktedir. Evet, doğru cevabımız B. on üç. Mardin nokta nokta im Südosten der Türkei. Mardin Türkiye'nin neresindedir? Doğusundadır diyeceğiz. Evet, A. Liegt B. Legt, C. Liegen, D. Liegst. A. Liegt. Mardin liegt im Südosten der Türkei. Mardin Türkiye'nin güneydoğusundadır. on dört. An dem Opferfest opfern wir Punkt, Punkt, Punkt. A. Katze, kedi. B. Tiger, kaplan. C. Vogel, kuş. D. Schafe, koyun. Kurban bayramında biz ne kesiyoruz? Kurban kesiyoruz. Koyun kurban ediyoruz anlamında bu cümlemiz. on beş. Die Mutter Punkt, Punkt, Punkt für die ganze Familie Suppe gekocht. Anne tüm aile için çorba pişirdi diyeceğiz. A. Hat, B. Habt, C. Ist, D. Bist. E, Kochen fiili haben alıyor. Neyi pişiriyor, neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa haben alıyor demiştik. İstisnalar da vardır. E, Perfekte. Üçüncü tekil şahsa göre çektiğimizde ich habe, du hast, er, sie, es hat. Doğru şıkkımız A. Die Mutter hat für die ganze Familie Suppe gekocht. on altı. Ergänzen Sie die Sätze mit richtigen Präpositionen. Doğru prepozisyonla cümleleri tamamlayın. Zwischen arasında, in içinde, auf üstünde, bitişik olarak an yanında, über üzerinde. Evet, A. Mein Heft ist Punkt, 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 dem Tisch. Defter masanın üzerinde, üstünde. Mein Heft ist auf dem Tisch. B. Ich lege die Schuhe, ayakkabılarımı koyuyorum. Zwischen den Schrank, Punkt, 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 den Schrank und das Bett. Yatakla e, dolabın arasına koyuyorum diyeceğiz. Ich lege die Schuhe zwischen den Schrank und das Bett. C. Die Lampe hängt Punkt, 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 dem Bett. Über dem Bett. Die Lampe hängt über dem Bett. Yatağın üzerinde, arada mesafe var. Evet, lamba yatağın üzerinde asılıdır. D. Das Buch liegt Punkt, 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 der Tasche. Kitap çantadadır. Çantada duruyor. E. Das Bild hängt. Resim duvarda asılıdır olacak. Das Bild hängt nokta nokta der Wand. An der Wand. An der Wand. Die Wand. An geldiği zaman datif oluyor. An der Wand. Bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Nerede sorusuna cevap alıyorsun. Datif şekli oluyor. Evet. Datif demek neydi? E hali. on yedi. Özkan Punkt Punkt aus der Schweiz gekommen. İsviçre'den geldi. Özkan İsviçre'den geldi diyeceğiz.
Ee, A. Hat, B. Habt, C. Ist, D. Bist. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Ist. Özkan ist aus der Schweiz gekommen. Sein ve haben fiilin çekimini ezberleyeceğiz, öğreneceğiz. Her yerde karşımıza çıkıyor. Evet. Üçüncü tekil şahsa göre de ist. Perfekt bir cümle yine. Evet. on sekiz. Gestern sind wir nach Deutschland. Dün biz Almanya'ya uçtuk. Gittik. A. Geflogen. B. Gefliegt. C. Geflogt. D. Gefliegen. Fliegen, flog, geflogen. A. Geflogen. Gestern sind wir nach Deutschland geflogen. on dokuz. Am Wochenende haben wir uns mit Freunden Punkt, Punkt, Punkt. A. Getrefft. B. Getrifft. C. Getroffen. D. Getroffen. Hafta sonunda biz arkadaşlarla buluşacağız. Bizim arkadaşlarla buluştuk diyeceğiz. Getroffen. Treffen, traf, getroffen. Doğru cevabımız D. yirmi. Kinder, Punkt, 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 abends um halb zehn Uhr. Çocuklar akşamları saat dokuz buçukta uyuyorlar olacak. A. Schlaft, B. Schlafen, C. Schlafe, D. Schlafst. Die Kinder olduğuna göre, çocuklar olduğuna göre schlafen. Evet, doğru cevabımız B. yirmi bir. Meine Großmutter, Punkt, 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 morgens früh die Kühe. A. Melkt, B. Melke, C. Melken, D. Melkt. Melken, sağmak. Meine Großmutter melkt morgens früh die Kühe. yirmi bir. Johanna, Punkt, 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 gern Hamburger. Hamburger, evet, essen. A. Esst, B. Esse, C. Isst, D. Essen. Ich esse, du isst, er, sie, es isst. Doğru cevabımız C şıkkı. Johanna isst gern Hamburger. Severek hamburger yiyor. yirmi iki. Auf dem Bauernhof, Punkt, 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 ich auch Ziegen und Kühe. Çiftlikte ben keçileri ve inekleri besliyorum olacak. Evet. A. Bezahle, B. Füttere, C. Erzähle, D. Bezahlt. Bezahlen ödemek, füttern beslemek, erzählen de anlatmak. Burada nedir? Doğru cevabımız füttere.
yirmi üç. Das Museum ist Punkt, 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 neun Uhr Punkt, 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 sechs Uhr offen. Devam edelim. A. Vor um, B. Von bis, C. Von zur, D. Von bis. dokuzdan altıya kadar von ve bis. Das Museum ist von neun Uhr bis sechs Uhr offen. Başarılar arkadaşlar.